Bayanlar baylar, sevgili çocuklar, yine bir Ankara'dan pazar yerinden hepinize sevgiler saygılar sunuyorum. Emniyet kemerlerinizi bağlayın, videoya başlıyoruz.
Ankara yanıyor, yanıyor bugün, yanıyor.
Evet, yeşillikleri suluyoruz. Hava çok sıcak, çok sıcak. Nasıl işler?
Hava çok. Bugün iş yok.
Aman olsun. Çok sıcak, çok sıcak.
Ama Ankara yanıyor vallahi, yanıyor.
Evet, gerçekten Ankara yanıyor. Pazar durumu böyle. yirmi lira kıvırcık. Evet, değerli izleyiciler, kırk lira.
Sen hakkını veriyorsun. Tek başına bir devletsin.
kırk lira, pardon elli lira tut. Arkadaşlar hepinize hayırlı işler diliyoruz. Nasılsınız, iyi misiniz? Gençler, hepinize sevgiler saygılar sunuyoruz. otuz beş lira kayısı.
Bir güneş daha doğuyor. Saatler olsun.
Çok teşekkür ederiz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Nasıl pazarın durumu?
Bugün çok tatlı olmuşsunuz. Pazar bitik halde biz canlandıracağız. Bir saatimiz var.
İnşallah.
Bir saat sonra sizinleyiz.
Çok teşekkür.
Ne kadar bir kilo mu?
Tamam. Tamam.
Erikten yesene. Erik bal olmuş bal.
Evet, müşterilerimize erik ikram edelim arkadaşlar.
Akıyor. Ben de var, ben de var.
Hepinize kolay gelsin diyoruz.
En tatlıları ben de var.
Evet, Ayaş dudu pazara düştü elli lira. Mısırlar artık saçak saçak oldu. Nasıl pazarın durumu?
Vallahi bu gidişat iyi değil hiç.
Evet, hava da çok sıcak.
Aynen, bayram haftası geldi ya, hiç müşteri yok pazarda.
Saatimiz
Tatil de geldi bu arada.
beşe yirmi var. Pazarın kalabalık olması lazım ama bu saatte pazarlar böyle. Kolay gelsin diyoruz.
Sağ olun hocam.
Evet, çilek elli lira. Çileğin üstünü kapatmışlar. Hava çok sıcak değerli takipçiler. Hava çok sıcak. Nasıl pazarın durumu?
Normal.
Normal. Tamam. Erik kırk lira.
Abi yeni ele yeni eleman aldım.
Yeni elemanınız da bu mu? Kolay gelsin gençler. İyi pazarlar diliyoruz. otuz beş lira kayısı.
Beni de çekiyor arkadaş.
Evet, çok uzaktan el sallıyorlar. Evet, pazarın durumu pazarın durumu bu. Evet, değerli takipçiler, pazar çok sıcak. O kadar sıcak ki anlatamam. Kendimize bir gölge çadır altı bulduk. Dinlenmek için bekliyoruz burada. Elimizden geldiği kadar gölgeden çekmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar kolay gelsin. Evet, tut kırk lira. Tut kırk lira. yirmi lira. Nektari yirmi lira. elli lira.
Şov T V, şov.
Çekiyor amca.
Hepinize kolay gelsin diyoruz arkadaşlar. Kiraz otuz beş lira.
yirmi lira al abi mi? Ne kalitesi bende var.
Evet.
Haydi.
Geçeyim.
Niye?
Evet, halkımız fiyatlardan şikayetçi olduğunu söylüyorlar. Arkadaşlar kolay gelsin.
Teşekkür ederim abiciğim.
Hayırlı pazarlar diliyoruz. Hepinize kolay gelsin.
İyisin değil mi abi?
Çok teşekkür ederiz. Sizi gördük, iyi oluyoruz.
Allah daha iyisin abicim.
Evet değerli izleyiciler, bamyayı gördük. Bamyanın kilosu otuz beş lira. Büyük bamya ama.
Rica ederim amcam her zaman.
Üzüm,
Kameracı bu tarafı da çek, bu tarafı da.
üzüm otuz beş lira.
Çadiyi çekme dayı.
yirmi lira erik. Arkadaşlar kolay gelsin hepinize.
Fenomen hoş geldin fenomen.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Eyvallah şükür, sen nasılsın? Allah'ın aslanı.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin hepinize.
Onun haberi.
Arkadaşlar nasıl pazarın durumu?
Pazar iyi ya abi.
Genç esnaflar.
Amca pazar güzel de müşterileri kötü.
Ha, artık öyle demeyelim. Müşteriler e, kötü demeyelim.
Kötü demiyoruz da amca, naz yapıyorlar ya.
İşler kötü diyelim. İşler kötü diyelim.
Yok yok, müşteriler kötü diyelim amca.
Evet, evet. Kolay gelsin.
Bize genelde yaşlı kat teyzeler denk geliyor.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
O da moralimizi bozuyor.
Bu genç arkadaş ne yapıyor arkada?
Amca bunu şey camide buldum getirdim ya.
He.
Orada dileniyordu, orada dilenmesi çalışsın diye getirdim.
Ee, çalışıyor. Tamam. Tamam.
Amca Semi
Kolay gelsin. Evet değerli takipçiler, muz elli lira. Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ olasın abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl işler? Çok sıcak hava. Çok sıcak. Çok sıcak. kırk lira kayısı, şekerpare mi diyelim, kayısı mı diyelim.
Malatya kayısımız geldi pazar.
Çileğin üstünü örtmüşler. Çok sıcak hava. Evet. Evet gençler, nasıl pazar?
Merhaba abi. Pazar aynı ya. Hiçbir şey yok.
Evet. Kolay,
Şu an hava sıcak, müşteri gelmiyor daha.
kolay gelsin diyelim. Taze fasulye otuz beş lira. Kapya biber otuz lira. Patlıcan on beş lira. Kıl biber
Orada orada sepet
elli lira.
Ben söyledim dayı, dedim dört yüz lira verin dedim. Para üstü gelmedi dedim.
Bol domates yirmi lira.
üç yüz dedim dayı.
Arkadaşlar kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasılsınız, iyi misiniz? İşler nasıl?
Sağ ol abi, sen abi. Çok güzel.
Aman öyle olsun. Kolay gelsin.
Evet, pazar saat on yedi itibariyle pazarda bir genel yoğunluk yok henüz. Orta bir yoğunluk var. Alışverişler işte orta halli bir yoğunluk. İnsanlar sıcaktan etkileniyor büyük ihtimalle. O şekilde pazar şu an için böyle. Evet, yeşillik bölümündeyiz. Hava çok sıcak değerli takipçiler. Arkadaşlar yeşilliklere devamlı suluyorlar. Kolay gelsin. Nasıl işler?
Sağ ol benim babam. Allah razı olsun.
Peki.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kıvırcık yirmi lira. Yeşillikler yedi buçuk lira ila on lira arasında değişiyor. Evet, çok sıcak hava, çok sıcak. Hala sulanıyor. Arkadaşlar kolay gelsin. Pazarın en yoğun tezgahlarından birindeyiz. Kalite ürün satan bir esnaf arkadaşımız, çok kalabalık başı.
En kalitesi bende var.
Evet. Çok e, süper bir ürün satıyor. Biz de buradan bir küçük alışveriş yapmayı düşünüyoruz. Evet. Dolmalık biber elli lira, patlıcan otuz lira. Salatalık otuz lira. Nasılsınız gençler? <laughs> Kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Salatalık yirmi lira seçmeci. Patates on lira.
Yine ucuzluk var.
Arkadaşlar nasılsınız? Pazarın durumu nasıl?
Duman olduk, hiç iş yok.
Kolay gelsin. Evet, hava çok sıcak değerli takipçiler. Çok sıcak.
Hava sıcak, müşteri
Arkadaşlar en çok da ondan yakınıyorlar. İdare edeceğiz. Soğan on lira.
Bugün bizde ucuz abi.
Meyve armut otuz lira.
Ankara'nın en ucuz tezgahı. Bir buçuk elli lira meyveler. Kiraz, kayısı, erik, şeftali
Kiraz otuz beş lira. Nasıl arkadaş? Pazarın durumu nasıl?
Vallahi iş yok abi, havalar sıcak. Havanın çökmesini bekliyoruz.
Evet. Meyveler bol bol.
Meyveler bedava.
otuz beş lira.
Şimdi hava biraz çöksün inşallah müşteriler gelecek.
Erik otuz beş lira. Kayısı otuz beş lira. Nasılsınız? İşler nasıl? Yakışıklı iyi mi işler? yirmi beş lira. İncir şeftali yirmi beş lira.
O S B'yi paylaştın.
Evet. Evet. Pazarda yavaş yavaş bir yoğunluk başladı.
Al çek. Çek bağla şeker. Haydi.
Değerli izleyiciler, burada
Hoş geldin.
burada pazar gezimize son veriyoruz. Hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar sunuyoruz. Hoşça kalınız.